Kanalıma hoş geldiniz. Evime de hoş geldiniz bu arada. Şimdi ben ilk kez böyle bir video çekiyorum ki takip edenler ya da tanıyanlar biliyor. Benim olayım daha çok sinema, belgesel ya da çocuklar. Aloe vera yağını ben bir süredir kendim yapıyorum. Uyguluyorum da kendime. Geçenlerde de soran arkadaşlar oldu. Ne şekilde yaptığımı merak eden arkadaşlar oldu. O yüzden bu video biraz ihtiyaca binaen oluştu. Ama şunu öncelikle kesinlikle belirtmek istiyorum. Tıbbi ya da aromatik bitkilerle ilgili herhangi bir uzmanlığım yok ya da bu alanda almış olduğum bir eğitim de yok. Bunu belirteyim. Ben sadece kendi yaşamdaki bir deneyimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Size aktarmak istiyorum bu deneyimi. Şimdi aloe vera bitkisi yaklaşık 1000 yıllardır insanların gündeminde olan daha çok iyileştirici, olumlu etkisiyle bilinen bir bitki. İçinde bir sümüğümsü <laughs> bir jel yapı var. Daha çok cilt kuruluğu olan, tabii sizler de eğer benim gibi krem ya da nemlendirici kullanmıyorsanız, tercihiniz daha çok yağlardan yanaysa bu video sizin de ilginizi çekecek diye düşünüyorum. Dediğim gibi içindeki jel cilde ya da saça uygulanıyor. Aynı zamanda bunu yiyerek tüketen insanlar da var. Tabii o etkisine dair herhangi bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü herhangi bir deneyimim yok. Ben aloe verayı, yani hem yağını hem bitkisini saçlarımda, cildimde ve diş etlerimde kullanıyorum. Saçların daha sağlıklı uzamasını ve diplerindeki kuruluğu önlüyor. Yani saçlarınız daha canlı, daha hızlı uzuyor ve diplerindeki kuruma, kepeklenmeye yol açan o etkiyi ortadan kaldırıyor. Ciltte bir serinlik hissi oluşturuyor. Yani ben bitkinin kokusunu, aromasını da seviyorum aynı zamanda. Sizler de eğer aromasından yana bir şikayetiniz olmazsa o şekilde kullanabilirsiniz. Daha çok nemlendirici niyetine kullanıyorum. Şöyle bir kavanoz yağ elde edebilmek için yaklaşık şu şekilde bir bitkinin 2 tane yaprağını kullanacağız. Şimdi bitkimizin yapraklarını şu şekilde dipten Koparıyoruz. Eğer bitkiniz çok uzunsa ya da yaprakları çok kalınsa sizler ortadan da kesebilirsiniz. Fark etmiyor, bitki çok hızlı bir şekilde kendini onarıyor çünkü. Şurada sirkeli suyum var. Sirkeli suyla silme taraftarıyım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Hem daha güzel dezenfekte olmasını sağlıyor bitkinizin. Bu şekilde iki yaprağımızı koparıp evet tabağa yerleştiriyoruz. Aloe vera bitkimiz aslında tropikal özellikleri olan bir bitki. O yüzden daha çok nemli yerleri seviyor. Kuru havalardan ve aşırı güneşten, yani güneşle direkt temas etmekten çok hoşlanan bir bitki değil. Yaklaşık 5 yıldır benim hayatımda olan ve 5 yıldır gerçekten severek kullandığım, olumlu anlamda da çokça etkisini kendimde gözlemlediğim bir bitki. Sevgili arkadaşım Pınar'la birlikte yaklaşık 5 yıl boyunca aloe verayı Mardin'de, Kızıltepe'de yetiştirmeye çalıştık ama hiçbir şekilde olumlu sonuç alamadık. Bu arada buradan da Pınar'cığıma sevgilerimi gönderiyorum. Yağlardan biri onun için bu arada, onu da söyleyeyim. Bu sıvı alerjik bir yapıda bir sıvı. O yüzden kullanılmaması öneriliyor. Yani bitki tek başına teninize süreceğiniz zaman da bu sıvının dışarıya çıkması gerekiyor. Bunun için şöyle bir şey yapıyoruz. Şöyle peçeteyi ikiye katlayıp bir bardağın dibine koyduğunuzda şu şekilde dik bir şekilde yerleştiriyorsunuz. Dibi peçeteye gelecek şekilde ve yaklaşık 45 dakika 1 saat aralığında bekletiyorsunuz. O içindeki alerjik sarı sıvının dışarıya çıkmasını sağlıyor. Evet, 45 dakika kadar beklettim ben. Sıvısı dışarıya çıktı. Şu şekilde alıyorum. Bardağımı şöyle çöp olarak kullanabilirim. Sürecin normal şekilde ilerlemesini tercih ediyorum. Bu sebeple herhangi bir ezme, kesme işlemi yapmayacağım. Yalnız sadece şöyle bitkiyi hafif parmaklarımızla sıkıyoruz. Bu iş tamam. Dediğim gibi ben kokusunu, <laughs> aromasını seviyorum. Yemeği de seviyorum. Yani bu şekilde bitki olarak, yağ olarak değil. Şimdi kavanozumuz temizdi zaten. Yine de şöyle toz varsa diye bir siliyorum.
Daha sonra bitkimizi parmaklarımızla yine şöyle küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Aynı zamanda jel direkt bu şekilde parmaklarınıza, tırnaklarınıza temas ettiği için tırnaklarınız için de faydalı olacağını düşünüyorum ben. Bu şekilde parçalıyoruz. Evet, şu şekilde ufalttık, parçaladık. Parçaladığımız parçayı şu şekilde kavanozumuza aktarıyoruz. Evet, şurada zeytinyağımız var. Ev yapımı zeytinyağı. Sizler de o şekilde tercih ederseniz daha olumlu sonuç alabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi kavanozun yaklaşık 3'te 1'ini aloe vera ile dolduruyorum. Daha sonra zeytinyağımı üzerine boca ediyorum. Son yıllarda hayatıma girip benim için çok önemli olan birkaç yağ var. Sürekli kullandığım ve pozitif sonuçlar aldığım yağlar bunlar. Bunlardan ilki zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, başka aloe vera yağı ve kantaron çiçeğinin yağı. Yakın bir zamanda tabii kantaronlar çıktığı zaman kantaron çiçeğinin yağını da anlatırım muhtemelen size. Hazır böyle bir sürece girdim yani bu şekilde video anlatımına. Evet, tahta kaşığımız var. Tahta kaşığımızı da şöyle karıştırıyoruz. Burada daha önce, yani yaklaşık 3-4 gün önce yapmış olduğum yağlar var. Onun da şöyle kapağını açıyorum. Ve birkaç dakika çok ezmeden, aslında bitki içindeki bitkiyi incitmeden, ezmeden şu şekilde hafif bastırarak bu bitkinin içerisindeki jelin ya da cildiniz, saçlarınız için etkili olacak sıvının yağla özümsenmesini sağlıyor. Şimdi aloe vera bitkisi ağırlıklı olarak E vitamini yoğunluğu olan bir bitki. Günde yaklaşık 1 saat kadar güneş görecek bir yere bırakırsanız yeterli olacaktır. Onun dışında ben balkona bırakıyorum ama siz kapalı bir dolabın içerisinde, mutfakta, tezgah altında da muhafaza edebilirsiniz.
Bu sene aynı zamanda aloe vera yağından sabun da yapmayı denemeyi düşünüyorum. Daha önce yapmamıştım. Kantaron yağından sabun yapmışlığım var ama aloe vera yağından denememiştim. Sabunu yaptığımda da muhtemelen onunla ilgili küçük bir video hazırlarım, sizlerle paylaşırım. Dediğim gibi günde yaklaşık 1 saat kavanozlarınızı güneşte tutmanız yeterli gelecektir. Bu kavanozların içerisinde ne kadar süre bekliyor? Dediğim gibi ben yaprakları çok fazla ezip ya da içerisindeki sıvıyı çıkarma taraftarı değilim. Sürecin biraz normal işlemesi taraftarıyım. O yüzden de ben bir ay kadar bekletiyorum. Böyle bir kavanoz yağ yaklaşık 6 ay yeterli geliyor benim için. İşte bu kavanozun 3'te birini, hatta yani 3'te birinden belki biraz daha fazlasını saçlarımda kullanıyorum. Saçlarımda kullanırken de şampuanın içerisine koyuyorum. Ayda bir de saç diplerime sürüp bir boneyle yaklaşık bir 12 saat kadar bekletiyorum saçlarımda. Zaten o süreç içerisinde kendi özünü bırakıyor zeytinyağını. Bu konuda zeytinyağı <laughs> gerçekten bir mucize. Yani sadece aloe vera için değil, kantaron çiçeklerinin özünü de bu şekilde elde edebiliyorsunuz. Şurada 3 gün önce yaptığım kavanoz var. Bu da bugün yaptığım kavanoz. Renk farkından, yoğunluktan da anlayacaksınızdır. Bir ay sonra aloe vera yağımız tamamıyla oluşmuş olacak. Bir ay sonra ne yapıyoruz? Bir ay sonra işte ince bir tülbentle süzüyoruz yağımızı. Daha sonra yani bu süzme işlemi de bittikten sonra ne şekilde kullanıyorum onu da anlatmak istiyorum. Şimdi şu şekilde bir şampuanın içerisine yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar aloe vera yağı ekliyorum ve şampuanımı o şekilde kullanıyorum. Bir de şöyle küçük şişelerim var benim. Cildim için de bunları tercih ediyorum. Süzdükten sonra bu şişelerin içerisine aktarıyorum ve işte elimde kullanacaksam şu şekilde bir sıkıp pamuk yardımıyla onu yayıyorum. Ve yıkama ihtiyacı duymuyorum. Yani duş almıyorum sonrasında. Kullanacağınız herhangi bir ürünün sizin teniniz için ya da saçlarınız için alerjik olup olmadığını anlayabilmeniz için bir miktar alıp özellikle şu bölgelerinize, yani çene altına sürüp yaklaşık bir 15-20 dakika beklemeniz yeterli olacaktır. O süre zarfında herhangi bir kızarıklık, şişme Bir etki görüyorsanız eğer zaten sizin için alerjiktir, kullanmamanız önerilir. Evet, aloe vera yağını konuştuk sizlerle. Dilerim faydalı bir video olmuştur. Dilerim bende yarattığı olumlu etkileri siz de kendinizde gözlemlersiniz. Dilerim sizler de kendi nemlendiricinizi, kreminizi aloe vera ile yaparsınız. Çünkü gerçekten doğanın mucizesi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere, sevgiler, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.